Modifiye yarışması Düello'ya hepiniz hoş geldiniz. Yeni içeriğimiz bu. Hemen anlatacağım, merak etmeyin. Olayımız şu şekilde: iki tane grup var. Birinci grup ve ikinci grup. Bunlar bir saat içerisinde bir milyon parayla modifiye yapacaklar bir aracı. Ve en iyi modifiye yapan yarışmanın kazananı olacak. Bu kadar basit. Birinci grupta ben ve Uğurcan var. İkinci grupta Emin ve Murat var. Uğurcan ve Murat bizim çizimcilerimiz olacak. Biz ise sadece Emin'le olayları yöneten kişi olacağız. Bakalım kim kazanacak? Böyle yarışmaların devamlı gelmesini istiyorsanız şimdiden bir beğeni atmayı unutmayın. Eğer beğeni atmazsanız, bakın robotu getirmek istemiyorum. Getirince biliyorsunuz o like atmanızı istiyor sizden. Like at. Evet, Uğurcan'la bir araya geldik. Bir saatlik süremiz de şu an başladı. Sol üstten süremizi görebilirsiniz. Uğurcan, şu an ilk yapacağımız şey sana yarışmayı kazandırtmak. O yüzden öncelikle düzgün bir araba seçmemiz lazım.
Amin abi.
Discord'dan hemen kapmamız gerekiyor. Araba alım satıma gidiyoruz şimdi. Okey misin? Hazır mısın?
Okeyim abi.
Tamam, şimdi hemen araba alım satıma gidelim. Hem bizi de çok uğraştırmayacak hem de ucuz bir araba seçmemiz lazım. bir milyon bütçe az ama bir şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Ne tarz araba yapmayı seviyorsun? Nasıl bir şey yapıyorsun?
Hepsi.
Hepsi.
Ne önüme gelirse.
Tamam, bakalım araba alım satıma. Bir tane Ferrari var ama bundan bir iş çıkmaz zaten, pahalıya satıyordur.
Aynen.
Bunlar şimdiden başlamış. Murat Gil şu an çok pahalı şeyler satıyor. Bize ucuz şeyler lazım. Aslında Honda falan yapabiliriz bence. En ucuz onlar satılıyor zaten.
Bir tane Lexus buldum abi.
Lexus. Hangisi? Yeni mi? Yeni olan mı?
Yok eski.
Ne yaparız Lexus'a?
Markasını tam bilmiyorum.
Ama Lexus'a çok fazla bir şey yapabileceğimizi zannetmiyorum. Ee, kaça satıyor?
beş yüz K diyor.
beş yüze mi satıyor?
Pazarlık payı var diyor.
Ee, yani internetten bakayım mı Lexus'a bir şey yapılacak mı?
Tamam abi.
Ee, Honda var bir tane, ona da baksana. Lexus'a hiçbir şey yapılmıyor. Ya bir Lexus logosu yaparız L. Ee, onun dışında
O zaman Honda'ya bakalım ne kadar istiyor. X K bırakıyorum.
al alalım ya, iki yüz K çok çok direkt alalım.
sekiz yüz K yeterli mi sence?
Tamam, onlar almıyor, tamam. Biz alalım. Onlar aramaya devam etsin.
Alıyorum.
Al al. Evet, ilk aracımızı alacağız. Onlar daha araç alamadı. Süre bakımından öndeyiz. Honda'ya yapılmayacak şey yok. İnce ayrıntılarına kadar ineriz. Bir şeyler yaparız. Evet arkadaşlar, yarışma çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Bakalım Uğurcan güzel bir şey çıkarabilecek mi? Yine birkaç taktik falan vereceğim. Ama geri her şey ona kaldı. Arabayı alıp gelecek şimdi. Ben en çok ikinci grubun arabasını merak ettim. Bakalım onlar ne yapacak. Bu arada diğer videolarda bütçeyi arttırabiliriz. beş milyon falan çekebiliriz. Daha farklı araçlar çıkar. Evet, şu an Uğurcan arabayı alacak Oğuz Oto'dan. Evet, hayırlı olsun dedik.
Çıkıyorum odadan.
Çık hemen aracı bana göster şimdi. Neyi var şu an aracın?
Aracın sadece önünde bir tane logo var.
Ee, şimdi sana kaldı. Öncelikle aracın rengi de full beyaz yap, pembeye kaymış galiba. Hangi renk yapalım, o önemli.
Honda'ya böyle bir güzel bir turuncu yakışır.
Bu özel kodun mu?
Evet abi, araç mükemmel yansıyor böyle.
Modifiye bilen arkadaşlar getirdik. Aracın rengini bu arada çok iyi yaptın.
Şimdi logo falan başlıyorum.
Evet.
Şimdi benim bir Discord sunucudan kareye alayım. Bu değil.
Pl- plakaya dönem gösterelim.
Şimdi için gerekli. İçi nasıl olsun, sade mi olsun yoksa kırmızı mı yapalım abi sence?
Nasıl güzel olacaksa sana bağlı.
Kırmızı yapıyorum o zaman.
O kodları da mı ezberledin?
Ezberlemişim, kolaydır.
Normalde hep kendim yapardım. Kimseninkini izlemezdim. İlk defa modifiye yapışını izliyorum. on beş dakikamız dolmuş. Fazla bütçe verdiğimizde yapacaklarını siz düşünün. Eğer birinci olursak diğer yarışmaya da seni alacağım. Güzel taktik bu arada.
Benim normal taktik abi.
İyi yaptın logoyu. Şimdi sunroof'a geçtik. Bakalım bize nasıl bir sunroof yapacak. Of, sunroof detayları da yapıyor. Oğlum sen bu işi biliyorsun he.
Tabii.
<laughs> Çok iyisin lan. O zaman ben onlara bir sorayım neler yaptıklarını. Hemen geliyorum. Sizde durumlar ne? Neler yapıyorsunuz?
Şu an Murat örneklere bakıyor. Arabayı aldı, beş yüz bin liraya kalıyor.
Clio mu aldınız?
Aynen.
Biz de Honda aldık zaten, düşük bütçeli bir şey bulunmuyor. Bakalım. Bizimki yap.
sekiz yüz bin aldı değil mi?
yedi yüz elliye zor indirdik.
Şu an Murat'ın bütçesi bayağı beş yüz bini var.
Ama önemli olan tabii ki para değil.
Bakacağız kim kazanacak.
yirmi dakikanız geçti bu arada. Biraz hızlı olmaya bakın. Bunlar daha yapmıyor arkadaşlar.
Tamam.
Bakınıyorlar böyle. Biz hemen Uğurcan'a devam edelim. Uğurcan zaten döktürüyor. Evet, şu an plaka yapılıyor. Güzel. H A'yı da yapıştırmışsın. Çok iyi.
Şimdi biraz etikete falan gireyim.
Başka ne yapacaksın?
Etiket falan yapacağım plakaya.
Okey.
Şuraya küçük bir tane ay yıldız koyarım, yeterli. Fazla detay girmeye gerek yok.
Aynen aynen. Onlar Clio almış galiba. Şu an YouTube'dan bakıyorlar öyle yapacakları arabaya. Daha başlamamışlar bile. Yani süren çok.
Oho, onlar başlayana kadar ben bitiririm.
Aynen. Daha süremiz çok. Şöyle ben o zaman hızlandırma esnasına bırakayım. Uğurcan yavaş yavaş yapsın. Sonuçlarını beraber bakarız. Evet. Uğurcan'ı şimdilik bıraktık. Hızlandırmada baya bir şey yaptı. Yapmaya devam ediyor. Şimdi Murat'ın yanına geldik. Emin'le Murat bakalım <laughs> neler yapıyor. Hemen yayını izleyelim. Bakalım ne durumdasınız? Yeni mi başladınız?
Yani biraz oldu. Bir beş altı dakika.
Bu arada Murat da boş değil. Murat da ayrıntılar yapıyor. Bayağı çekişmeli geçecek gibi. Clio mu Honda mı? Büyük kapışma olacak. Biraz da ben buranın hızlandırma esasını sizlere izleteyim. Sonra tekrardan Uğurcan'ın yanına gideceğiz. Bakalım aracına neler yapmış olacak. Evet, iki tarafı da gördünüz. Hızlı hızlı yapmalar başlıyor. Bakalım Uğurcan neler yapmış.
İzlemediğimiz vakitte.
Plakayı biraz düzelttim. Civic yazdım. Kenara böyle bir şeyi koydum. Bu kadar.
Güzel.
Başka yapacak bir şey bulamadım.
Biraz düşün bence. Çünkü Murat'ın yaptığı araç Murat'ın Clio'ya Proton yapıyor.
Ben bir Google'dan arayayım.
Evet, biraz Google'dan bak. Çünkü o daha fazla detaya girdi. Bu arada arkadaşlar sizden şunu isteyeceğim. Adil bir şekilde oy verin. Taraf tutmayın. Hangi araba daha güzelse ona oy verin. O zaman artık finale gidelim. İki tarafın da hızlandırmasını yan yana koyacağım. Son on beş dakikanın. Bakalım sonuçlar nasıl olacak. Çok heyecanlıyım. Umarım siz de izlerken heyecanlısınızdır. Hadi bakalım gidelim. Evet, finale hoş geldiniz. İki arabada şu an yan yana. Solda Uğurcan var, sağda ise Murat var. Uğurcan'ın arabası klasikleşmiş bir Honda ama Murat farklı bir şey yapmaya çalışmış ve karşımızda Proton var. Tek sıkıntısı vakti yetmemiş çünkü arkasına da detaylı bir şekilde uğraşacakmış ama arkası yetişmemiş. Şimdi özel olarak hepsiyle konuşacağız. Araçlarını tanıtmasını isteyeceğiz. İlk olarak Murat'tan başlayalım. Sonra Uğurcan'la devam ederiz. Evet, Murat'ın aracına geldik. İsmi Kırmızı Şeytan'mış. Öncelikle önünden başlayalım. Önüne çok fazla detay uğraştı bu şekilde. Logosu olsun, ızgarası olsun aşırı güzel uğraşılmış. Yan taraflarına bakalım. Jantı çok siyah olmuş, kapkara ve sarı şey tercih etmiş, kaliper. Şöyle arkasına geçelim. Arkası da bu şekilde. Plakası da var. Herhangi bir sunroof var mı? Yok. Aracımız bu şekilde. Eğer zaman yetseydi arkası da bu şekilde gözükecekti. Eğer arkasını da yapsaydı büyük ihtimalle yarışmayı kazanabilirdi. Ama yine de hala yarışmayı kazanabilir. Önü de bitmemiş bu arada. İşte o süreyi ayarlamak önemli yarışmalarda. Zaman kısa olduğu için ona göre bir projeye başlamak en iyisi. Evet Murat, diyeceğim bir şey var mı? Beni seçin. <laughs> Gayet iyi. Güzel. Şimdi Uğurcan'ın arabasına bakalım. Evet, şimdi Uğurcan, anlat bakalım aracını.
Aracım bir altı dizel olmak üzere.
Hayır, yaptığı şeyleri anlat. Aracın ismi ne? Diğeri Kırmızı Şeytan'dı. Bu ne?
Turuncu şeytan olsun.
<laughs> Portakal.
Portakal.
Tamam. Turuncu Şeytan'dan kat katı iyi. Öncelikle logomuz güzel. Ha, burada iç içe girmiş ama benden kaynaklı mı bilmiyorum.
Sizden kaynaklı abi. Bendeki iOS ya, o yüzden.
Ha evet. Normal halini zaten fotoğrafını çeker. Ben koyarım buraya. Önde ufak kare plakası var. Ben de yardım ettim bu arada. üç beş fikir verdim. Yukarıda sunroofumuz var. Güzel bir sunroof. Yanında şu şekilde Type R yazıyor. Bu da güzel. Arkası da bu şekilde. Ya plakaya bayağı uğraşmışsın la. Bunu fark etmemiştim. Civic yazımız var. Kemal Atatürk imzamız var. Type R yine yazıyor burada.
Evet, iki arabayı da beğendim bana soracak olursanız. Ama size fikrinizi değiştirmek istemiyorum. O yüzden fazla yorum yapmayacağım. Artık toplulukta seçersiniz hangisini beğendiğinizi. Bir dahaki yarışmada daha fazla süreyle daha fazla bütçe vereceğiz. Ve buna göre daha iyi şeyler yapacaklardır. Bu ikiliyi tekrardan sahneye alabiliriz. Orası bu ikiliye bağlı. O zaman son kez soruyorum. Murat mı, Uğurcan mı? Siz karar verin. Ve artık yarışmanın sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çıkmadan önce bir beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.